Merhaba sevgili izleyenler, Görülmüştür Kolektifi, Redfotoğraf Grubu ve Karşı Sanat İşbirliği ile hazırlanmış olan Sınırsız Kütüphane sergisindeyiz. Bu sergide fiziksel özgürlükleri sınırlandırılan ama düşünsel, duygusal özgürlükleri sınırlandırılamayan mahpusların cezaevlerinde yapmış oldukları sanat eserleri yer alıyor. Serginin detaylarını, içeriğini küratör Ezgi Bakçay'dan hep birlikte dinliyoruz. Evet, Sınırsız Kütüphane sergisindeyiz. Küratör Ezgi Bakçay ile beraberiz. Ee, öncelikle sizi biraz tanıyalım. Sınırsız Kütüphane sergisiyle nasıl tanıştınız? Ee, sergi süreci nasıl oluştu? Böyle başlayalım.
Merhabalar, Ezgi Bakçay ben, Karşı Sanat Çalışmalarından e, akademisyen, e, yazar ve küratörüm, bağımsız küratörlük yapıyorum. E, sergi aslında çok uzun süren bir dayanışma ilişkisinin sonucu. iki bin on altı yılından beri Görülmüştür nokta org, Görülmüştür Kolektifi ve Redfotoğraf birlikte e, mahpuslarla e, cezaevinde düşünce üretimini sürdüren, yazan, çizen, e, söz ve fikir üretmeye devam eden mahpuslarla e, çalışmalar sürdürüyorlar. Biz de son dört yıldır Karşı Sanat olarak bu ekibe eklendik ve mekanımızda Beyoğlu Aznavur Pasajı'nın altıncı katında bundan önce içerisi ve dışarısı, daha sonra Karanlıkta Kahkaha ve bu sene de Sınırsız Kütüphane adlı sergiyi gerçekleştirdik. Ben de bu, bu işin bir parçası olmaktan onur duyuyorum.
Siz de ifade ettiniz, aslında hapishaneler, cezaevleri fiziki olarak ve e, mekansal olarak da sınırlandırılmış alanlar. Ama e, serginin ismi Sınırsız Kütüphane.
Hı hı.
Dolayısıyla kimin sınırı, mahpuslar e, bu sergiyle hangi sınırları ifade etmeye, açığa çıkarmaya, anlatmaya çalışıyorlar?
Tabii ki e, özgürlüğün fizik mekandan fazla bir anlamı var bu sergide. E, sınırlar içerisinde bedenler duyulmaktan ve görülmekten uzak tutuluyorlar. E, toplumsal ilişkilerinden, üretim ilişkilerinden, anlam bağlarından, akrabalık ve sevgi ve dostluk ilişkilerinden kopartılarak yalıtılıyorlar, tecrit ediliyorlar.
Bunu sadece bir fiziksel e, tecrit olarak düşünmemek lazım. Bu hem duyusal, hem duygusal, hem de entelektüel bir tecrit. Dolayısıyla bizim asıl meselemiz sadece duvarlarla, e, demirle, betonla, e, dikenli tellerle değil, aslında düşünsel olarak bizi birbirimizden uzaklaştıran sınırların aşılmasıyla ilgili bir mesele. E, bu anlamıyla özgürlüğün namevcudiyetinde özgürlük tanımı yapmaya çalışıyoruz ve orada fark ediyoruz ki bu insanları e, fiziksel olarak toplumdan kopartıp bedensel olarak yalıtmak onların düşünce dünyasına sınırlar çekmeye yetmiyor. Dolayısıyla sınırsızlık tam da e, özgürlüğün en uzak olduğunu düşündüğümüz yerde birden karşımıza edebiyat, sanat, felsefe, şiir olarak çıkıveriyor.
Ee, sergide neler yer alıyor peki? Kaç tane mahpusa ulaştınız? Yani en azından Sınırsız Kütüphane için söyleyelim. Tabii ki çok uzun yıllardır çalışma yürütüyorsunuz ama biraz hani serginin içeriğini de.
Hı hı. Hı hı. Burada yüz on iki mahpusun yirmi otuz yıl kadar cezaevinde kalmış ve hala kalmakta bulunan insanların üretimlerini görüyoruz. Fanzinler, dergiler, resimler, karikatürler, kitaplar, hem kendi yazdıkları kitaplar hem çevirileri dahil olmak üzere pek çok üretim alanından farklı sesleri duyabiliyoruz. Şimdi onlar buraya gelip bu sergide açılışını bile göremedikleri bu sergide aslında bizimle birlikteler. Böylece aslında bu sergi çok farklı araçlarla o duvarları ve kapıları aşıyor. İçerisi ve dışarısı arasındaki ilişkiyi değiştiriyor. Bize göre bu başlı başına bir sanat tanımı. Tam da duyulurla duyulmaz, görülürle görülmez, anlaşılır ve anlaşılır olan arasındaki ilişkileri tesis etmekse iktidar kurmak, yani tam da egemenlik buradan tesis ediliyorsa, işte bunun üzerine, bunun üzerine gittiğiniz andan itibaren hem yaratıcılığı bir kez daha tanımlamış oluyorsunuz, olurla olmazın yerine değiştiriyorsunuz. İşte mahpuslar bir sergi yapıyorlar. Hem de olası başka dünyaların ihtimalini dışarıda olanlara da e, solutuyorsunuz. Bu, bu soluğu almalarını sağlıyorsunuz. O yüzden bu sergi bizim için çok değerli. E, çok farklı mecralardan katılımlarla e, örülüyor. Sadece mahpuslar değil, aynı zamanda mahpuslara gönderdiğimiz e, mektupları okuyan, onların cevaplarını takip eden, e, dışarıda üretmekte olan fotoğrafçıların Redfotoğraf grubuna üye olan, e, foto, fotoğrafik e, imgeler üreten e, sanatçıların da işleri var.
Hı? O kesişimselliği nasıl sağladınız peki? Yani Görülmüştür Kolektifi ve Red Fotoğrafçılık.
Aslında çok uzun zamandır yoldaş olan e, ekipler bunlar. Bir arada çalışma pratikleri var. E, dertleri de ortak. Dertleri de bu ülkenin e, demokrasi ve özgürlük sorunu. Dolayısıyla hiçbir zaman ayrı değillerdi. Ama Görülmüştür kolektifinin e, olağanüstü çabasıyla e, süren iletişim e, bu sergi ve bu sergilerin, aslında bir sergiler serisi bu, Zeminini oluşturuyor. Eğer bütün o zorluğuna rağmen mektupların girip çıkmasını sağlamaya çalışmak, kaybolan eserlerin, kaybolan işlerin peşine düşmek, mahpusların üretim süreçlerini takip etmek mümkün olmasa bu süreçte bir sergiye dönüşemezdi. Buradaki en büyük kahramanlık gerçekten Görülmüştür kolektifinin inatla irtibatı kopartmaması, inatla tecritte olan insanları kolektif üretim süreçlerine dahil etme çabasıdır diye düşünüyorum.
Üretim süreçlerinden bahsettiniz. Gerçekten duvarların ardına ulaşmak çok zor. Ee, o nasıl sağlanıyor? Yani e, nasıl ulaşıyorsunuz? Mesela sadece adli mahpusların mı burada, pardon, sadece siyasi mahpusların mı daha çok sanat eserleri, ürünleri, yazıları var?
Sadece siyasi mahpusların eserleri var.
Hı hı.
E, bu bir tercih. Bu dediğim gibi mektup yazarak oluyor. E, bu insanların elinde ne bilgisayar ne de daktilo olduğunu, e, bu yoksunluğu aslında biz neredeyse hayal bile edemiyoruz. E, hangi koşullarda üretildiklerini bazen unutuyoruz burada gördüğümüz e, resimlerin, burada okuduğumuz şiirlerin.
Hı hı.
E, hakikaten yoksunluğun en uç noktasından geliyor bu ses bize. E, öyle ki e, bırakın hani boya almayı, bir kalemtıraş için verilen mücadele e, ya da işte bir küçücük bir bitkinin içeride yetiştirilmesinin bile yasak olduğu bir yerden bir roman çıkartıyorsunuz. Bunun çıkması için, bir yazmak için verilen mücadele bambaşka, bunun dışarı çıkması için verilen bir mücadele var. Bu ancak işte içerisi ve dışarısı arasında güçlü bir e, dayanışma ilişkisi kurulursa mümkün. Elbette her bir ilişki, her bir mektuplaşma süreci başka bir emek süreci aynı zamanda da.
Hı hı. İçerisiyle dışarısındaki arasındaki o bağı güçlendirmede sınırsız kütüphanenin e, rolü ne, bu serginin rolü?
E bu bir davet. Sizin bir mektup arkadaşınız var mı? Sorusunu soruyoruz. Neden yok? E, ya da siz e, bir iki pul alıp bunu e, bizimle paylaşmak ister misiniz? Çünkü bu sadece e, duygusal bir bağ değil. Ekonomik bir paylaşım da var bunun içinde. Var olma mücadelesi. Dolayısıyla her bakımdan e, bu sürecin bir parçası olmaya e, davet ediyoruz biz e, ziyaretçilerimizi. Bu sergi bir tür görüş günü bize göre. Bir ay sürüyor. Bir ay boyunca tutsak yakınları gelip sevdiklerine kavuşuyorlar burada. Daha önce hiçbir tutsak yakını olmamış birisi ise bunun nasıl bir ayrılık olduğunu, bunun nasıl bir şiddet olduğunu, bunun nasıl bir yoksunluk olduğunu burada duyumsuyor. Ve biz çokça geri dönüşler alıyoruz. Biz nasıl dokunabiliriz, biz nasıl iletişim kurabiliriz bu insanlarla diye. Bence serginin temel amacı zaten bu ilişkiyi tam da sizin söylediğiniz gibi güçlendirmek. Bunun için de neden bizim de birer mektup arkadaşımız olmasın?
Sizin var mı?
<laughs> Var, gizli. <laughs>
Hı hı.
Ee, neler, yani sizdeki duygusu ne? altı yıl değil mi zannediyorum ifade ettiniz, hani e, çalışmalarda yer alıyorsunuz. Yani Karşı Sanat'ta değil, Görülmüştür Kolektifi ve e, dört yıl mı dediniz yoksa?
Son dört yıldır da Karşı Sanat, yani bizim ekibimizle Redfotoğraf ve Görülmüştür Kolektifi birlikteyiz.
Ha, dört yıl. Hı hı. Beraber çalışın. Yani o dört yılda yaşamınızda neler değişti? Daha önce bu kadar çok hemhal olmuş muydunuz mapushanelerle?
Yok, olmamıştım açık söylemek gerekirse. Bu sergi serisi beni de değiştirdi. Ee, ama bana en çok e, özellikle geçen sene yaptığımız Karanlıkta Kahkaha sergisinde ifadesini bulan acaba biz ne kadar özgürüz sorusunu düşündürüyor bu süreç. Ee, geçen yılki sergide bir mektup yazmıştık biz. E, bu mektupta şunu söyledik. Siz nasıl devam ediyorsunuz üretmeye? Yani nasıl mümkün bu enerjiyi bulmak?
Hı hı. O motivasyon.
Bütün bu motivasyonu nasıl sağlayabilirsiniz? Biz dışarıda belki tamam özgür özgür değiliz ama e, bir imkanlarımız var ve bu imkanlar içerisinde bile yazmaktan, çizmekten e, kimi zaman bir bakıyoruz bir, bir tür tembellik bizi alıkoymuş.
Hı hı. İmkanlarımız var.
Nasıl bu motivasyon sürüyor diye sorduk.
Hı hı.
Bu mektubu gönderdik ve mektuplaşmalar başladı. Bir yıl boyunca mektuplaşma sürdü. Ve bu e, bizi sarsan bir, sürü, bir diyalogtu.
Hı hı.
Çünkü e, siz özgür olduğunuzu sanıyor musunuz cevabı da e, aslında hani bunu nasıl anlayamazsınız? Aslında hayat öyle bir yer ki e, şiarı da oradan süzülüp geldi.
Hı hı.
Bu süreç bizi tabii ki çok etkiledi. Kendi üretimlerimize, hayatta kurduğumuz bağı tekrar güçlendirmeye, e, bizi yüreklendiren e, bir ilişki, somut bir ilişkiye dönüştü.
Hı hı.
Gerçekten bütün somutluğuyla burada hemen arkanızda e, o iki duvar arasında o mavi rengi nasıl bulduysa buldu ve o mavi rengi Van Gogh gibi boyayıp gönderdi bize bir arkadaşımız. Şimdi o gelip bizimle birlikte olamıyor. Bu gerçekliğin kendisi çok fizik, çok somut, çok maddi bir gerçeklik ve maddi gerçekliklerin bana kalırsa bu ideolojik şiddetle mücadele etmede çok büyük değeri var.
Hı hı. Hı hı.
Geçen seneki sergilerden bir tanesinde yine duvarlarımızda yazan cümlelerden biriydi o. Hapiste yazmak bir tercih değil, zorunluluktur. Çünkü aslında bedensel tutsaklık değil, düşünsel yoksunluk insanı mahvediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla özgürlüğünden vazgeçmemiş olmak aslında yazmaya devam etmekle eş anlamlı. Bu, bu da dolayısıyla onları yazmaya cesaretlendirmek, okunduklarını bilmelerini sağlamak, okumalarını kolaylaştırmak politik birer görev gibi bizim için.
Hı hı. Peki kadın mahpuslar ve erkek mahpuslar arasında bu yaratıcılık süreçlerinde farklılıklar var mı?
Ben bunun uzmanı değilim elbette. Hani bunu söylemek çok zor.
Hı hı, gözlemlediğiniz kadarıyla ya da yer alan e, buradaki sergideki sanat eserlerinden veya yazılardan gözlemlediğiniz.
E şöyle Ben böyle bir fark olduğunu düşünmüyorum. Yani üretim sürecinde bu, burada bir eşitlik var. Ben kadın mahpuslardan burada benim için e, ayrıca bir özel önemi olan birinden söz etmek isterim.
Hı hı.
E, Dilan Cudi Sarıhan'dan söz etmek isterim. Benim Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümünde öğrencimdi. Ve öğrenciyken e, onu bizden aldılar.
Hı hı.
Ve altı buçuk yıl boyunca cezaevinde kaldı. Ve e, çıktığında yine bir valiz dolusu sanat eseriyle çıkmıştı.
Hı hı.
Üretmeye devam ediyor ve üretme arzusunu, o iştahını hiçbir zaman kaybetmedi. Bizimle iletişimini de kopartmadı. Şimdi bu sergide onun eserlerini gösteriyoruz. Bu da beni her içeri girdiğimde, her sabah galeriye geldiğimde çok heyecanlandırıyor.
Hı. Peki o mektuplaşma süreçlerinde mesela bu sergi veya daha önce yapmış olduğunuz çalışmaları mahpuslara ilettiğinizde onların e, dönüşleri nasıl oluyor?
Bir tanesi şöyle söylemişti, cezaevinde uzun süre kalan insanlar dört beş metre uzağı görmedikleri için gözleri bozulurmuş. Dolayısıyla diyordu, yazmak ve çizmek görmekle eş anlamlı benim için diyordu.
Hı hı.
Yani gözü, kulağı, eli olmak, onun bir e, uzuvu olmak, onun dünyayla kurduğu duyusal bağlantının e, bir parçası olmak bu serginin e, anlamı bence.
Hı hı.
Dolayısıyla onlardan geri aldığımız dönüşlerde de hep bu dokunma duygusu var. Biz dokunduk, biz gördük, biz duyduk ve duymaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü şey düşünün, tecrit koşullarında e, aslında zihni de en kötü etkileyen şey bedenin ihtiyaç duyduğu mekansal, e, mekanın olmaması kadar duyusal zenginlikten de yoksun kalmak. Yani aslında bir tür anestezi. O anesteziden kurtaran şey ise dokunulduğunu ve dokunacağını biliyor olmak. Ben çok e, bedensel bir takım e, e, temasların mümkün kılındığını düşünüyorum burada gördüğünüz somut nesnelerle.
Hı hı. Peki dışarıda olan bu sergiyi gezen kişiler için nasıl o temas?
Hı.
Onlar hissediyorlar mı aynı şekilde?
Bizim sergilerimizden bir tanesinde e, bir tutsak yakını e, bizden önce galeriye geliyordu sabahları. Biz daha açmadan önce kapıda bekliyordu. İçeri giriyordu. Bir resmin önünde bütün gününü geçiriyordu ve mesai saati bittiğinde gidiyordu. Bu bir kavuşmaydı. Ve biz onu gördüğümüzde ona dokunmaya bile kıyamıyorduk.
Hı hı.
Hatta son güne kadar da derdini sormadık. Bir sandalye verdik, çay verdik. Son giderken söyledi. otuz yıllık sevgilim dedi. <laughs> Neyse.
Evet. Tabii ki bunları konuşmak, ifade etmek, bu söyleşiyi gerçekleştirmek siz ifade ederken de zor, bizler için de zor. Çünkü hepimizin aslında yaşam içerisinde temas ettiği, bildiği, belki yaşamdaki duruşunu şekillendiren alanlar. Bir tarafıyla da siz nasıl baş ediyorsunuz diyeyim. Mesela o sözden sonra o gördüğünüz işte günlerce geldi, oturdu bir resmin karşısında. Ee, siz nasıl <laughs> sağaltıyorsunuz kendinizi?
Ya biz de onların yazdıklarını okuyarak, onların yazdıklarında onlarla buluşarak kendimizi sağaltıyoruz.
Kimi zaman daha güçlü oluyorlar değil mi?
Evet. Evet, tabii ki. Hatta kendimize o hakkı bazen de vermiyoruz ve çünkü bizim hani burada çalışmamız gerekiyor ki onlar soluk almaya devam edebilsinler içeride diye.
Hı hı.
Ama şunu hiç unutmamak lazım. Burada gerçekten ortak bir alan açıyoruz.
Hı hı.
Yani sanki bir buluşma mekanı yaratıyoruz gibi. Sanki tünel kazıyoruz, sanki e, ka- oradan onların e, düşüncesi geçip buraya akıyor ve burada bir meclis kuruluyor. İçerisi ve dışarısı arasındaki fark ortadan kalkıyormuş gibi bir buluşma bu.
Hı hı.
Bunu yapmayı burası ve o yüzden burası sağaltıcı.
Aslında o yüzden sınırsız. Hı hı. Ee, peki e, sergiye geldi, sizin dediğiniz gibi daha önce hiç bir mahpus yakını yok, öyle bir teması yok ve buradan çok etkilendi gelen kişi, ziyaretçi. Ee, nasıl e, mahpusların yaratıcılık sürecine e, katkı sunabilir, e, neler yapabilir?
Hemen görülmüştür nokta org'a girmelerini tavsiye ederim izleyicilerimize.
Hı hı.
Orası müthiş bir anarşiv.
Hı hı.
Arşiv demeyeceğim, orası bir anarşiv gerçekten.
Hı hı.
Çünkü konuşmaları, yazmaları, çizmeleri yasak olan insanların sözleri, imgeleri, parmaklarının, ellerinin izi var. Şimdi dolayısıyla karşınıza çıkan o külliyat e, görülmüş bir külliyat.
Hı hı.
Yani devlet eli değmiş bir külliyat. Yani orada çırpınan ve görülmek üzere bekleyen çok fazla şey var. Orada gezerken zaten duygusal, entelektüel, e, düşünsel ortaklık kurabileceğiniz pek çok kişiyle karşılaşacaksınız. O kişiler orada bekliyorlar zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla sadece görülmüştür nokta org'a girip orada biraz gezmek ve tanışmak bu sürecin başlangıcı olur. Daha sonra da neden olmasın, belki biz sizin de diyaloğa girmek isteyeceğiniz birileri, yeni arkadaşlarınız oradadır.
Hı hı. Hı hı. Peki mahpus yakınları, yani mahpuslar açısından Ee, yine bir mahpus yakını geldi e, veya izledi programımızı ve dedi ki e, benim de yakınım, arkadaşım cezaevinde, o da bir şeyler üretiyor. O onlar o cepheden ne yapmak gerekiyor?
Yine aynı kanaldan gitmek gerekiyor. Adil Okay ve arkadaşlarımız, onlarla birlikte çalışan bütün ekip bu tür durumlarla da yardımcı olmak üzere hazır bekliyorlar. Sadece bir, bir internet adresinde bir mail atmanız yeterli olacaktır.
Hı hı. Mahpuslar e, ne, neleri üretim süreçlerine katabiliyorlar? Siz neleri sergileyebiliyorsunuz?
Şimdi dediğim gibi kimi zaman kurşun kalemi, kimi zaman kalem tıraşı, kimi zaman bir parça boyayı bulmak bile çok zor. Dolayısıyla ne üretilirse ve ne dışarı çıkmayı başarırsa o şeyin içerisinde mutlaka böyle soluk alan bir yaratıcılık var. Bu aslında bu yaratıcı süreç, bu bir yol bulma, kendini ifade etmek için bir kanal açma çabasının kendisi bence sanatla ilişkili. Dolayısıyla biz sanat eserlerini göstermek derdinde falan değiliz. Biz hayatta kalma mücadelesinin kendisinin yaratıcılık olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla üretimler çok çeşitli olabilir. Yani kimi zaman boncuktan yapılmış bir e, süs eşyası da olabilir. E, kimi zaman e, bir şiir de olabilir. E, o kadar çeşitli e, bir e, yoksunluktan kaynaklı o kadar çeşitlenmiş bir yaratıcılıktan söz ediyoruz ki e, sadece biz bunun dışarıya alabildiklerimizi, dışarıya çıkartabildiklerimizi gösteriyoruz. Ama bu süreçte yaşananları da kayda geçiriyor görülmüştür nokta org ve aslında e, dışarısıyla içerisi arasındaki engellerin irrasyonelliğini de gösteriyor. O kadar enteresan hikayeler var ki e, Adil Okay'ın kızının bir salyangozla çekilmiş fotoğrafı içerideki arkadaşlarına yılbaşı hediyesi olarak bir kart olarak gönderiliyor. Fakat o salyangozun üzerindeki helezonların hapisten kaçmak üzere tasarlanmış bir kroki olduğunu düşünen e, <laughs> devlet <laughs> bunun üzerine soruşturma başlatabiliyor.
Devlet haklı. Hı hı.
Yani hikayeler aslında e, bütünüyle e, bizi şaşırtan irrasyonel hikayeler. Bunlarla mücadele etme yöntemleri ise yine müthiş hayal güç e, barındıran yöntemler. E, okumanızı tavsiye ederim. Hani bu hikayelere bakmanızı tavsiye ederim. Burada tek tek anlatmak mümkün olmayacak ama
Sizi en çok şaşırtan, yani nasıl bunu yazmış olabilir ya da üretmiş olabilir, şekillendirmiş? Yani mesela az önce ifade ettiğiniz o mavi boyayı nereden bulduysa diye.
<laughs> evet.
Onun gibi böyle var mı?
Ya ben Fatoş Şirven'e, Fatoş Şirven'e bir selam söylemek isterim buradan.
Çoktur mutlaka da. Hı hı.
Çünkü Fatoş'la da sergi yapma, onun da küratörlüğünü yapma şansım olmuştu. Yine Karşı Sanat'ta ve Depo'da sergisi olmuştu. Fatoş, Diyarbakır cezaevinde açlık grevinde olan kadınların E, greve girerken kestikleri saçlarını çıkartmıştı ve o saçlardan gülleler yapmıştı. O rengarenk saçları biz burada birer gülle olarak yerde sergiledik. Ve onlar sadece saç olmaktan çıkıp aslında onların bedenlerinin birer parçasıydı ve onlar bizzat buradalardı. Ve sadece işte yerde duran nesneler değil, birer göz gibi bize bakan, bizim buradaki varlığımızı fark eden ve dışarıya açılmış sanki kapılar gibi e, sergi mekanına yayılan olağanüstü nesnelerdi. E, hem bir sanatçı olarak bu düşünceyi geliştirmek, hem bunun imkanlarını bulmak, sonra o saçları e, belki de Türkiye sanat tarihindeki önemli nesnelerden birine dönüştürmek ve bunu kolektif olarak yapmak, o kadınlarla dayanışma ilişkisi içerisinde yapmak, e, bu beni çok etkilemişti, hala etkilemeye devam ediyor.
Hı hı. Sanatsal olarak da çok değerli olduğunu ifade ettiniz. Ee, yani zaten ülkede sanata ne kadar değer verildiği ortada ama e, yine de e, cezaevindeki bu e, sanat eserlerinin e, yeterince insana ulaşabildiğini düşünüyor musunuz? Veya e, ulaştırmak için siz bir çaba sarf ediyorsunuz ama bunu büyütecek alanlar neler olabilir?
Ya bunu büyütmek için hepimizin herhalde sorumluluğu var. Çünkü sözünü ettiğimiz insanlar hepimizin özgürlüğü için mücadele ettiklerinden dolayı bu bedelleri ödüyorlar. Dolayısıyla bu ortak derdimiz. Bizim de buradan yapabileceğimiz çok fazla şey var. Ama tabii ki hangi mekanlarda bunu yapabilirsiniz? Bu cesareti kim gösterecek? Bu mekanları çoğaltmak, bağımsız sanat kurumlarını, kültür sanat alanında bağımsız çalışan kolektifleri hem çoğaltmak hem de bunlar arasındaki bağları güçlendirmekle mümkün olacak herhalde. Özgürlüğün sesi olmaya devam etmek.
E, son olarak e, Görülmüştür isminde de ifade ettiniz.
Hı.
Aslında mahpuslar işte orada bir göstermek için çırpınıyorlar diye, yani o internet sitesinde tariflerken e, neyi göstermek istiyor en çok mahpuslar diyeyim? Ne mesaj veriyorlar dışarıya?
E, hayatın ne kadar güçlü bir şey olduğunu ve öyle kolay kolay e, o bağların kopmayacağını e, ve aslında özgürlüğün ne olduğunu, bu bence çok çok önemli. Çünkü özgürlük e, ilişkisel bir şey. Özgürlük bir bireyin tek başına deneyimlediği bir şey değil. Özgürlük insanlar arasında kurulan ilişkinin ta kendisi. Hatta öyle bir şey ki özgürlük kelimesinin etimolojisinde freedom'da friend var.
Hı hı. Hı hı.
Yani özgürlük sözcüğün içinde arkadaş kelimesi var. Dolayısıyla sizin bir arkadaşınızla kurduğunuz ilişkinin niteliği sizi özgür kılar ya da kılmaz. Dolayısıyla özgür olmayı sürdürmek için onların bizlerle bağlarının güçlü kalması gerekiyor. Bunlar bizim için özgür olmanın tanımını yapıyorlar. Kendini düşünmek, kendi hayatına, kendi kariyerine, kendi varlığına gömülmek, bunu yaparken de hiç kimseye bağımlı olmamak özgürlük değil.
Böyle bir tanımı hala yaşatan ise çok önemli özneler, mahpusta entelektüel üretimi sürdüren kişiler. Bunu söylemek istiyorum. Bir de bu serginin küratörlüğünü Ezgi Bakçay yaptı dediniz ama bu doğru değil.
Hı hı.
<laughs> Bu serginin küratörlüğünü bayağı cezaevi yönetimi yaptı. Çünkü onlar bütün burada gördüğünüz her şeyin üstüne görülmüştür damgası vurdular. Dışarıya neyin çıkabileceğini, neyin çıkamayacağını onlar belirledi.
Hı hı.
Dolayısıyla buraya geldiğinde, polis de gelip sergiyi denetlediğinde, içeri giren çıkan insanlara G B T yaptığında biz onlara diyoruz ki bu gördüğünüz en güvenli sergide.
Hı
Sergiyi biz yapmadık, sergiyi siz yaptınız. Dolayısıyla içiniz <laughs> rahat edebilir. Biz görülmüştür lafına çok takığız ama aslında gördüğünü iddia ettiği yerde o kadar görülmemiş şey, görülmezliğe mahkum edilen, o karanlığa gömülmüş insanların henüz daha söyleyemedikleri, söyleyecekleri o kadar fazla şey var ki biz orayı kazımaya devam ediyoruz.
hı. dokuz Ekim'e kadar burada devam ediyor sergi. En güvenli sergilerden birisi.
En güvenli sergilerden, hiç korkmayın.
<laughs> Ee, sonrasında var mı yine kolektif olarak, e, yani hem Karşı Sanat bünyesinde veya daha farklı mecralarda projeler, planlar?
<laughs> Sergimiz geziyor. Burada şu gördüğünüz şekliyle başlıyor. Yarın öbür gün bir duvarda, işte bir dernekte, yurt dışında, Türkiye'de, farklı şehirlerde bu sergiyle karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
En son Köln'de var.
Şu anda halihazırda Köln'de de galiba değil mi? Bir ayağı var. Hı hı.
En son belki çok anlamlı olduğu için söylemem lazım. Evvel Temmuz Festivali'nde Antakya'daydı.
Hı.
Karanlıkta Kahkaha sergisi aynı temayla. Orada da bu sefer deprem felaketi sonrasında yaşananların aslında ne kadar politik olduğunu konuşurken yine bu sözü, bu sesi oraya taşımanın anlamlı olduğunu düşünmüştük.
Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, görülmeyenlerin de e, görüldüğü günlerde görüşmek üzere diyeyim.
Çok sağ olun.